Adalet Kurumumuzun sayın temsilcileri, belediye ve il genel meclisi üyelerimiz, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, sivil toplum örgütlerimizin değerli temsilcileri, basın mensuplarımız ve Banaz hemşerilerimiz, Banaz Genç Girişimciler Derneğimizin Hıdrellez etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. 2009 yılında Banazlı genç girişimci hemşerilerimizin birlikteliğiyle oluşmuş olan derneğimiz amaç olarak kendisine Banaz ve Banazlar için fayda sağlayacak, ilçemizin tanıtımına katkı verecek, ilçemizdeki sosyal, ekonomik, dayanışma yönlü faaliyetlere öncülük etmek hedefini koymuştur. Bu amaçla ilk olarak 2009 senesinde Almanya Bremen Galatasaraylar Derneği ile ortaklaşa ve Banaz Belediyesi'nin desteğiyle Bremen'den Banaz'a bir tır dolusu tekerlekli sandalye, yaşlı aracı, hasta yatağı, tekstil ve kişisel eşyadan oluşan malzeme Banaz'a getirilmiş ve ihtiyaç sahiplerine kazandırılmıştır. Yeni yılla birlikte Banaz için yapılabilecek çalışmalarla ilgili planlamamızda Hamamboğazı'na ilgi çekilmesi, yıllardır süregelen belirsizliklerin ve bilgi kirliliğinin neden olduğu umutsuzluğun üzerimizden atılması, beklentilerimizin dile getirilmesi için bu etkinliği yapmaya karar verdik. İlk olarak Banaz'daki sivil toplum örgütlerinin tamamı ile bir istişare toplantısı yaparak desteklerini aldık. Bu toplantıda tüm hemşehrilerimizin bizi desteklemesi ve aynı düşüncede olması bize daha da güç verdi. Banaz'ımızın kanayan yarası olmuş Hamamboğazı'na dikkatleri çekmek, Banazların buraya sahip olmasını göstermek amacı ile bu etkinliği düzenliyoruz. Bu etkinlikte bize katılımları ile destekleyen başta Sayın Kaymakamımıza, Sayın Garnizon Komutanımıza, Sayın Belediye Başkanımıza, siyasi parti temsilcilerimize, Banaz'daki sivil toplum örgütlerimize, İl Genel Meclis üyelerimize ve Banaz'da hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Şu anda bulunmuş olduğumuz Hamamboğazı termal alanının serüveni Banazlar için umut ışığı olması, 1996 yılında özel idarenin sahip olduğu alana Hitit Seramiğe satması ile başladı. Bu ilk kıvılcım biz Banazlara gelecek için umut vermişti. Ancak onu dönemde yapılan bu satışın bağlayıcı yatırım sözleri alınmadan hatalı şekilde yapılması nedeniyle bu yatırım gerçekleşmemesiyle sonuçlandı. Ve şu güne kadar yapılmış olan sosyal tesislerin, havuzların, iki adet hamamımızın başka bir yıkılmasından başka bir işe yaramadı. Bu anlaşma Hamamboğazı'nı harabeye çevirmekten ileriye gitmedi.
2005 yılında bu alanın Turizm Bakanlığı'na devredilip termal turizm alanı ilan edilerek tahsis yolu ile yatırıma açılması üzerine tahsisten Banazlı bir hemşerimizin sahip olduğu şirketin yer alması Banazlılarda yeni bir umuda neden oldu. Geçen yıl Banaz'a gelen hemşerimiz yatırımını 2012'de yapmaya başlayacağını propagandasını yapmış ve bizi çok, çok umutlandırmıştı. Ancak bu yatırım için yıllardır belediyeden arsa çapı istemekten başka bir şey girişimi olmamıştır. Etkinliğimize, davetimize ve destek verme isteğimizi reddetmesi bizleri de üzmüştür. 2011 yılında İl Genel Meclisi'nde Banazlı İl Genel Meclisi üyelerimizin katkıları ile İstanbul Mola Otel'in Banaz Hamamboğazı'na termal otel yapılması sözü ve şartı ile satışı gerçekleşmiş olmasına rağmen buraya otel yapılması da gerçekleşmemiştir. Bu da Banazlar'da yine bir hüsran yaratmıştır. Yıllardan beridir Banaz Hamamboğazı her seçim döneminde biz Banazların önüne konulan bir seçim propagandası aracı olmaktan ileriye gitmemiştir. Her seçim sonrası verilen sözler, Hamamboğazı'nın yıkıklığı, Banazların yıkılan hayalleri, boşa akan suyu da yıllardır Banazların gözyaşı olmuştur. Tabii ki burada iğneyi kendimize de batırmakta fayda var. Bu alanın içerisinde bulunan gerçek ve tüzel kişilere ait pek çok da arsa bulunmaktadır. Şunu biliyoruz ki arsaların fahiş fiyatla rant elde etmek isteyen hemşerilerimiz de buna burada gerçekleştirebilecek yatırımcılara caydırıcı rol oynuyor. Günlük kazançları için işgüzarlıklarla Banaz'ın kaderiyle sizler de oynamayın. Bizler umutsuz değiliz. Biliyoruz ki bu eşsiz güzelliğe sahip çıkanlara Banaz minnet duyacaktır. Biz Banazlar geleceğimiz için artık bu gidişe kayıtsız kalmayacağız. Gerek kişisel, gerek siyasi, gerekse seçim propaganda aracı olarak bir kandırma vesilesi olmasına izin vermeyeceğiz. Başta derneğimiz ve burada bize destek olan tüm Banaz sivil toplum örgütleri, kalbi Banaz için atanlar olarak şu çağrıda bulunuyoruz. Hiçbir çıkar gözetmeden, tek çıkarı Banaz olan bizler, Banaz Hamamboğazı'na bir an önce yatırım yapılıp turizmin canlanması için destek isteyen herkese desteğe hazırız. Şahsi çıkarlar, siyasi çıkarlar, propagandalar arsasından rant elde etmek isteyenlere karşı da buraya gelecek yatırımlara zorluk çıkartanlara da mücadelemizi vereceğiz. Yapıldığında çevrenin eşsiz bir güzelliği ve cazibe merkezi olacak Hamamboğazı'na destek vermek isteyen, yatırım yapmak isteyen herkesin yanındayız. Banaz ve Banazlılar da bu destek verecek herkese eminiz minnet duyacaktır. Bu dileklerimle başta yönetim kurulum olmak üzere ayrıca Bize destek olan sivil toplum örgütleri, Bulgazlı Yörükler Derneği Sayın Ahmet Dal'a, Basiyat Başkanı Sayın İsmet Akın'a, Banaz Ziraat Odası Başkanı Ethem Erdem'e, Tarım ve Hayvancılık Derneği Sayın Başkanı Mehmet Cevizci'ye, Banaz Genç İş Adamları Derneği Başkanı Okan Bulut'a, Türkiye Eğitim Sen İlçe Başkanı Muzaffer Yılmaz'a, Türk Sağlık Sen İlçe Başkanı Bayram Kalem'e, Sağlık Sen İlçe Temsilcimiz Göksel Özkaya'ya, Atatürk Düşünce Derneği İlçe Başkanımız Kürşat Kaçergil'e, Banaz Sanayi Sitesi Kooperatifi Başkanımız Sayın Ahmet Yılmaz'a, Banaz Spor Kulübü Başkanımız Sayın İhsan Ertaş'a, Pazarcılar Derneği Başkanımız Yılmaz Uğur'a da huzurlarınızda teşekkür ediyor. Etkinliğimize gösterdiğiniz ilgi ve destekleriniz için minnet duyuyoruz. İyi eğlenceler.